Nasıl yapılır hoş geldiniz. Bu videomuzda iPhone'da sistem dokunuşlarının nasıl kapatılacağını gösteriyoruz. iPhone 7 ve iPhone 7 Plus'ta titreşime bağlı geri bildirimler fazlasıyla ön plana çıkartılıyor. Örneğin ana ekran tuşu dokunmatik bir yapıya sahip ve dokunduğunuzda titreşimle size sanki bir fiziksel tuş kullanıyor musunuz hissini veriyor. Bundan başka sistem dokunuşları veya daha da açık konuşacak olursak dokunmaya bağlı geri bildirimler kullanıcı arayüzünün birçok noktasında kullanılıyor. Bunları kapatmak elinizde. Bunun için öncelikle ayarlara giriş yapın. Ayarlarda aşağı doğru ilerleyin. Ses ve dokunuş bölümüne giriş yapın. Ses ve dokunuş sayfasında aşağı doğru kaydırın. En altta yer alan sistem dokunuşları seçeneğini kapalı duruma getirin. Sistem dokunuşlarını kapalı hale getirdiğinizde ana ekran düğmesi yine titreşim vermeye devam edecektir veya bunun dışında 3D Touch öğelerini açmak istediğinizde, hızlı aksiyonları açmak istediğinizde yine parmak ucunuzda titreşimleri hissedeceksiniz. Ancak bunun dışında örneğin ayarlarda herhangi bir düğmeyi kapatıp açarken veya başka kullanıcı arayüzü unsurlarını kullanırken titreşimleri hissetmeyeceksiniz. Nasıl yapılırdan bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.